Bundan 8 yıl önce Facebook'ta dolaşırken İngiltere'nin en eski kitap mağazası olan Cambridge Bookshop'un Cambridge Yayın Evlerine ait olan kitapları 4 pound'a sattığını gördüm. O sırada akademik aşkımız çok fazla. Hem benim hem eşimin. Dedim ki hadi bir Cambridge'e gidelim. Hem Cambridge'i görürüz hem de bu kitaplardan ucuza bulduklarımızı toplarız geliriz. Oraya varınca bir baktık. Pakistanlıların ve Hintlerin ellerinde valizlerle geldiğini gördüm. Biraz daha bunlara yaklaşınca telefonlarında Amazon satış hesaplarının olduğunu ve bu hesaplardan kitapların arkalarındaki barkodları okutarak ona göre kitap seçtiğini gördüm. Sonrasında ben de biraz araştırma yaptım bunu nasıl yaptıklarını. Ben de bir tane satış hesabı açtım Amazon'dan. Buna göre kitapları toplamaya başladım. Abi kitaplar sıfır. Yeni cillop gibi, koklayınca mis gibi kokuyor. Sadece üstüne damage yazıyor, yani hatalı. Biz de buna göre topladık, topladık, topladık. Her birimizin 20 tane kitap satın alma hakkı vardı. Hem bana hem de eşime toplamda 40 kitap aldık bir günde. Diğer günde 40 kitap aldık. Ve biz bu kitapların hepsini bir yıl boyunca sattık. Abi çok mu para kazandın? Abi çok para kazanmadım. Mesele neydi biliyor musun? Çok ucuza aldığım bir ürünü daha pahalıya satmaktı. Bunu her sene Ocak ayında yapıyorlardı o sıralarda. Bu sene bir daha baktım. Tekrardan Mayıs ayında yapmışlar mesela. Ne zaman, hangi tarihte yayınlayacaklarını kesinlikle bilmiyorsunuz. Cambridge Yayın Evleri'nin Facebook sayfasını takip ederseniz o sırada denk gelirseniz, sizin de işinize gelirse gidersiniz. O sırada siz de bu kitapları alıp satabilirsiniz. Benden söylemesi. Diğer videoda görüşmek üzere. <laughs> Bay bay.